Çok şiddetli bir şekilde bilgi içeren bir video olacak. Çok özel bir röportaj olacak. Çok önemli bir röportaj olacak. Çok önemli konulara değineceğiz. Emekliler, E Y T'liler, işsizler, işsiz kalanlar, işçiler. Sizin bütün sorunlarınızı, kaynağını, çözüm noktalarını çok değerli konuğum Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Kani Beko ile konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk Şebnem Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz. İşte e, bu ortamda ne kadar iyi olabilirsek tabii ki moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz en azından. Şimdi Kani Bey, e, biraz da emeklilere aslında değinmek istiyorum. Çünkü emekliler de Türkiye'nin e, mağdur kesimi biliyorsunuz.
Evet.
E, açlık sınırının altında yaşıyorlardı. Çok zor e, yaşam şartları vardı. Sosyal e, hakları e, tam olarak en azından sağlık konusunda e, yeterli değildi ve bu yine aynı şekilde devam ediyor ve bu aylık bağlama oranları e, sorunu yüzünden maaşlar da gitgide gitgide eriyor. Hatta e, şöyle bir söylenti var e, şu günlerde, işte ekonomi öyle bir noktaya gelecek ki e, kısa bir süre sonra Türkiye açlıkla mücadele etmeye başlayacak, emekliler maaşlarını alamayacaklar. Ve e, iktidarın da emeklilere destek olarak açıkladığı tek bir şey vardı. En düşük emekli maaşı bin beş yüz lira oldu dedi. Ama buna rağmen e, bin beş yüz liranın altında hala maaş alanlar var. Onları da biliyoruz. E, bütün bunlarla ilgili ne söylersiniz? Yani Türkiye'yi gerçekten de bir açlık problemi mi bekliyor? İleride açlık sorunu mu çekeceğiz? Emeklilerin gerçekten de emekli maaşlarını alamama olasılığı var mı? Ve bu aylık bağlama oranlarını ayrıca özellikle değerlendirmenizi rica ediyorum.
Evet. Şimdi ülkemizde siz de biliyorsunuz on üç milyon üzerinde emekli vatandaşımız var. beş milyon emekli ikinci bir işte maalesef çalışıyor. Geri kalan emekli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ise ikinci bir iş arıyorlar. İş bulurlarsa tabii ki çalışıyorlar. sekiz milyona yakın ülkemizde emekli arkadaşlarımız açlık sınırı altında yaşıyorlar. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde de söyledim. İzmir'de birçok pazarları dolaştım. Ankara'da dolaştım ve İstanbul'da dolaştım. Siz bazı açlık sınırı alttaki yaşayan emeklilerin gerçekten nasıl yaşadıklarını eğer görmek istiyorsanız akşam karanlığında pazar yerlerine gidin. O onurlu, e, dürüst o insanların e, hangi koşullarda yaşadıklarını e, orada siz göreceksiniz. E, dolayısıyla e, kovid on dokuz e, virüsü e, dolayısıyla altmış beş yaş üzeri emeklilerin ihtiyaçları yeterince e, karşılanmadı.
En büyük çoğunluğu ölüm korkusuyla burun buruna yaşamaktadır. E, emeklilerin ihtiyaçlarını kolonya, maskeyle sınırlandıran hükümet evde kalın telkininden başka emeklilere verdiği değersizliğin alenen ortaya maalesef koymuştur. Bu durumda olan her emekliye en az asgari ücret verilmelidir. Her türlü temel ihtiyaçları karşılanmalıdır. Belediyelerin ihtiyaç sahiplerine yapacağı yardımlar, bağışlar engellenmemelidir. E, ulaşımda e, kesinlikle emeklilere destek verilmelidir. Emeklilere verilen en düşük maaş bin beş yüz lira olarak tespit edilmiştir. Emeklilerin bayram ikramiyesi ise e, bayram e, öncesi e, verildi. Ancak emekler insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bu, bu maaşın çok uzakta e, olduğunu e, ben görüyorum. Biz sorduğumuz zaman e, tasarruf gerekçesiyle e, asgari ücret düzeyinde emeklilere e, maaş e, veremeyiz diyorlar. Biz de diyoruz ki eğer bir tasarruf yapacaksanız tasarrufu saray yapsın. İktidarın tasarruf tedbirleri kapsamında emeklilerin maaşlarından yüzde beş kesinti yapacağı iddiası açlık sınırı altında yaşayan emeklilerin mezara e, götürecek bir düzenleme olduğunu buradan bir kez daha aykırıyorum. Sarayın bir aylık harcaması tüm emekli ikramiyelerinden daha fazladır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emeklileri mezara götürecek bir düzenlemeye imza atmasını kesinlikle biz kabul edemeyiz. on sekiz yıl sonra A K P iktidarının ülkeyi getirdiği nokta emeklinin üç kuruşa göz dikmeye kadar maalesef gelmiştir. Eğer yasalaşacak olursa emekli, dul ve yetimin iflahı kesilir. Tasarruf yapılacaksa tekrar ediyorum, bu saraydan yapılsın. A K P iktidarının kendileri yol açtığı krizi en alttakilerin sırtına yükleme hevesine kesinlikle e, kapıldılar ve dolayısıyla buna izin bizim vermememiz gerekiyor. Krizin faturasını emeklilere ve emekçilere ödetemezsiniz. Eğer tasarruf istiyorsanız bugüne kadar teşviklerle, vergi silmelerle patronlardan tasarruf yapın. Yattan vergi almayın.
Ülke e, yattan vergi almayarak e, tasarruf olmaz. Ülke kaynaklarını dağıttınız. Yandaşlarınıza çağrı yapın. Zenginlere çağrı yapın. Bu sıkıntılı günlerimizi düne kadar vermiş olduğunuz e, büyük ihaleleri, yani yandaşlara vermiş olduğunuz o büyük ihaleler sonrasında o yandaşlardan verdiğiniz paraları geri alın. Türkiye'de yaşayan on üç milyon emeklinin ekonomik, demokratik, siyasi ve sosyal haklarını korumak adına Avrupa'da olduğu gibi sendikalı olmalarının önünün açılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Avrupa standartlarında anayasal hakları olan sendika hak ve özgürlüklerin emekli olduktan sonra devam etmesi ve grevli, toplu sözleşmeli sendika haklarının devam etmesi gerekmektedir. Ülkemizdeki emeklerin sendikalaşması önündeki engellerin kaldırılması insan haklarının bir boyutu olan örgütlenme özgürlüğünün sağlanması gerekmektedir. Ancak bugün uygulanan politikalar bunu zorlaştırmaktadır. iki bin yılından önce ve iki bin yılından sonra emekli olanların maaşları arasında büyük farklılıklar var.
Bu aylık bağlama oranları yüzünden diyorsunuz değil mi?
Bunun
O aylık bağlama oranları, evet.
evet, evet, bunun giderilmesi için mutlaka intibak yasasının acilen çıkarılması gerekir. Bir hatırlatmada var.
Var mı böyle bir ihtimal, yani bir intibak yasasının çıkması ihtimali var mı?
Var. Ee, ben e, bir de şunu e, hatırlatayım. iki bin sekiz yılında e, Türkiye'de emekli kardeşlerimiz iki bin sekiz yılına kadar asgari ücretin altında maaş almıyorlardı. Ancak iki bin sekiz e, yılı sonrası A K P hükümeti emeklilerden tasarruf yapabilmek için yeniden emeklilik yasasında yeni bir yapılanmaya gittiler. Ve dolayısıyla iki bin sekiz yılından sonra her yıl milli gelirden de yeteri kadar emekli maaşlarına zam yapılmadığından dolayı bugüne geldiğimizde e, bunları siz de biliyorsunuz, milyonlarca emekli kardeşimiz asgari ücretin altında ve milyonlarca e, emekli e, abimiz, arkadaşımız, e, dostumuz e, açlık sınırı altında onurlu bir yaşam mücadelesi veriyorlar. E, emeklilerin e, kesinlikle ihtiyaçları kolonya, e, maskeyle sınırlandıran hükümet evde kalın telkininde e, başka emeklilere verdiği değersiz bana göre e, alenen yaptıkları ortadadır. Dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum. Türkiye'de emeklilerle emekli yaşa takılanların e, gerçekten çok büyük bir kanayan yarası var. Aslında bunları biz bir araya gelip çözebiliriz. Çözülmeyecek meseleler değil. Dolayısıyla yeter ki, yeter ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde evet bu emekler bu ülkenin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, bizim ülkemizdeki yaratılan bütün eserlerde, o eserlerin hemen yanı başında emeklerin de alın teri var. Bu eserler onların sayesinde oldu. Biz onları şimdiden, şimdi gözden çıkaramayız e, inisiyatifiyle biz bu insanların insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek onlara biz maaş verebilir miyiz? Elbette verebiliriz. Dolayısıyla son sözüm olarak şunu söylemek istiyorum. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarım ve bugün on üç milyona yakın emekli kardeşim ortak birlikte siyasal iktidara karşı toplumsal muhalefetin içerisinde demokratik anlamda tepkilerini ortaya koyarlarsa bir hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza maaş bağlanır hem de e, emekli olan arkadaşlarımızın hiçbiri e, asgari ücretin altında e, maaş almaz. Sadece e, şu kadarını söylüyorum. Emeklerle ilgili bir cümle koyacağız. Ne diyeceğiz? Asgari ücretin altında emekli maaşı bağlanamaz. Bu kadar.
Evet. Ee, bu tabii söyledikleriniz çok önemli. Yani intibak yasası çıkacak mı, çıkma ihtimali var mı dedim. Var dediniz. Ee, bu çok önemli. Yine emeklilerin çok beklediği. Mesela siz iktidarla bununla ilgili AK Partililerle görüşüyor musunuz? AK Partili milletvekilleriyle, bakanlarla hani e, bu, bu ihtimal var derken neye dayanarak e, bu intibak yasasının çıkma ihtimali var dediniz mesela?
Efendim ben e, Konfederasyon Genel Başkanı iken e, ayrımsız e, bütün partilerin e, milletvekilleriyle görüşüyordum. E, bir de e, Konfederasyon Genel Başkanı olduğum dönemlerde e, Üçlü Danışma Kurulu diye bir kurulumuz vardı. Başbakan, bakanlar, e, Konfederasyon Genel Başkanları, TOP, yani Hisarcıkoğlu, TÜSİAD.
Evet.
E, söylemek istediğim e, devletin erki e, oradaydı. Biz e, bu konuları da orada e, çok kez konuştuk. Yani biz oraya gittiğimizde sadece e, çalışan işçi arkadaşlarımızın e, ekonomik, demokratik, siyasi, sosyal haklarını orada biz masaya yatırmadık. Onunla beraber e, mutlaka on üç milyona yakın emekli kardeşimizin de sosyal haklarını, emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızın da sosyal haklarını biz oralarda konuştuk. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde benim E, her partiden milletvekillerine eğer görüştüğümde e, kendilerinin sıcak baktıklarını söylüyorlar. Sıkıntı şurada. Eğer bir e, parti grup kararı alıyorsa e, grup kararını e, milletvekilleri e, maalesef aşamıyorlar. Saray A K P'lere talimat verdiğinde siz e, A K P'li milletvekillerinden e, emekliler için, emekli yaşa takılanlar için oy alamıyorsunuz. Devlet Bahçeli talimat verdiğinde e, M H P'li arkadaşlarımızdan siz e, emekli yaşa takılanlara ve emeklilere e, oy alamıyorsunuz. Ama onun dışındaki partilerin tamamı hem emekteki yaşa e, takılan arkadaşlarımızla ilgili hem de e, emekli e, olan arkadaşlarımız, e, kardeşlerimiz, abilerimiz ve e, annelerimizle ilgili gerçekten söylüyorum açık, net bir şekilde tavırları e, emekteki yaşa takılanlardan yana ve emekli olan e, insanlarımızdan yana.
İnşallah daha güzel günlerde daha güzel şeyleri ve bunların çözüldüğünü, çözülmeye başladığını hep birlikte konuşuruz. Tekrar bir araya geliriz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sevgiler Kamil Bey. Sağ olun.
E, ben de teşekkür ederim. E, öncelikle e, tekrar bir Mayıs Birlik Dayanışma Mücadele Günü e, kutluyorum. E, bu topraklarda bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz, birleşirsek e, var oluruz diyorum. Güzel ülkemin güzel insanlarına sevgiler, saygılar sunarken koronasız güzel günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Ne güzel söylediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklilik T V takipçileri, Emeklilik T V'yi takip etmeye devam edin. Kanala mutlaka abone olun. Çünkü sizler için en doğru haberleri, en güncel röportajları yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.